T R otuz beş ekranlarından mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben Gönül Morsümbül. Ana Haber Bülteni başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Şanlıurfa'da deprem konutlarının temel atma törenine katıldı. Burada konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sıkıntıların farkında olduklarını ve çözümü bildiklerini belirterek bu sıkıntıları çözeceklerini belirtti.
Şimdi Şanlıurfa merkezden, evet, pompadan temel betonu gelmeye başladı. Ses gelmiyor. Bu Bay Bay Kemal'in temellerine benzemez ha. Onlar ancak musluk çevirirler. Temel atamazlar.
El Fatiha.
Değerli hemşehrilerimiz, bugün Şanlıurfa'da sekiz yüz doksan yedi konut.
Bismillah.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, afet konut temel atma ve anahtar teslim törenine katıldı. Burada konuşan Bahçeli, depremin ne olduğunu anlamakta acize düşenler, siyasi istismarla yalan üstüne yalan katmak suretiyle yapılacak olan hizmeti örtmeye çalışıyorlar dedi.
Şimdi gelecek var, şimdi Cumhur İttifakı var ve bu ittifakın liderinin on dört Mayıs'ta seçimi var. Öyleyse on dört Mayıs'ta sandığa gitmeliyiz. Bu hizmeti durdurmak isteyenlere cevaben yürüyoruz biz, devam ediyoruz biz. Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'dır demeliyiz. Öbür yandan da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni güçlü bir hale getirmeliyiz. Urfa'dan isteğim, bugüne kadar hangi partiden olursanız olunuz, hangi partiye oy verirseniz veriniz, ama altı Şubat'tan sonra, on beş Temmuz'dan sonra Türkiye'nin kavuşmuş olduğu huzuru, istikbali karartmaya yeltenenlere fırsat verdirmemek için Mutlaka sandığa gitmeliyiz ve Cumhurbaşkanlığında kararımız net olan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı seçmeliyiz. Öyle bir sonuç almalıyız ki fitnenin de, fesatın da, dış güçlerin de, küresel oyunların da hepsinin oyunu bozulsun ve Türkiye kendi iradesiyle, kendi kardeşleriyle, milli ve yerli bir liderin etrafında kenetlenmeli ve Türkiye ikinci Cumhurbaşkanlığı döneminde yeni bir yüzyılın temelini atarak yoluna devam etmelidir. Bu inançla Urfa'ya güveniyoruz. Urfa'da ne kadar milletvekili varsa alayını Cumhurbaşkanı'nın oyuna çevirin, alayını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermenin gayreti içerisinde olun.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul'daki iftar programında ulaşım esnafına seslendi. Kılıçdaroğlu, bana oy vermeseniz bile ben sizin hakkınızı teslim edeceğim. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Diğer siyasiler gibi değilim. Sizin oy versin vermesin, mağdur olan kim varsa onun yanında olacağım, onun hakkını, hukukunu teslim edeceğim dedi.
Adaletsiz davrananlar bana kızıyorlar. Havadan para kazananlar bana kızıyorlar. Hiç kimsenin kimliği, hiç kimsenin inancını sorgulamadan, hiç kimsenin yaşam tarzını sorgulamadan, herkesin, mağdur olan herkesin yanında olmak benim namus borcumdur. Bunu da ifade etmek isterim. Araç muayene istasyonlarına da gelen zamın da farkındayım. Onun da ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Kimlere büyük kıyaklar çekildiğinin de farkındayım. Direksiyon sallayan, alın teri döken değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, hiç meraklanmayın. Bu ülkeye baharlar gelecek. Bu ülkede hepimiz huzur içinde yaşayacağız. Herkesin hakkı hukuku teslim edilecek. Hiç endişe etmeyiniz. Efendim, tuttuğunuz oruçlar, ettiğiniz dualar kabul olsun. Hepimiz, hepimiz huzur içinde, güzellik içinde bu ülkede yaşamak istiyoruz ve yaşayacağız. Siyaseti iyilikte yarışma olarak görüyorum. Birbirimizi karalamak için değil. İyilikte yarışma için, adaleti sağlamak için, herkesin hakkını, hukukunu teslim etmek için, devlette liyakati sağlamak için, K P S S sınavına girip de yüksek puan alıp sözlüde elenenlerin haklarının teslim edilmesi için mücadele etmek zorundayız. Bunu yaptığımız zaman bu ülkeye elbette ki baharlar gelecek. Elbette ki güzellikler gelecek. Elbette ki bir bana oy vermeseniz bile ben sizin hakkınızı teslim edeceğim. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Diğer siyasiler gibi değilim. Sizin oy versin vermesin, mağdur olan kim varsa onun yanında olacağım ve onun hakkını, hukukunu teslim edeceğim. Bundan emin olmanızı isterim.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin milletvekili seçim beyannamesi ve milletvekili adayları tanıtım toplantısına katıldı. Akşener, AK Parti iktidarını hedef alarak yirmi yıllık yıkımın sonucunda insanlarımız artık yaşamıyor dedi.
Evet, ne yazık ki bugün AK Parti iktidarının neden olduğu yirmi yıllık yıkımın sonucunda insanlarımız artık yaşayamıyor. Kadınlar gülüşleriyle, mutluluklarıyla, başarılarıyla bu ülkede artık yaşayamıyor. Gençlerimiz hayalleriyle, umutlarıyla, gelecek planlarıyla bu ülkede artık yaşayamıyor. Çocuklarımız kaliteli bir eğitim hakkıyla, neşeyle, mutlulukla, sadece yaşlarının sorumluluğuyla, hatta sadece tok karınlarla bile bu ülkede artık yaşayamıyor. Yaş almışlar emeklerinin karşılığında hak ettikleri huzurla, torunlarının geleceği için endişelenmeden bu ülkede artık yaşayamıyor. Bu beceriksiz iktidar yüzünden artık milletimiz sadece yaşıyormuş gibi gün geçiriyor. Aslında günü kurtarma telaşı içinde geçen bir kısır döngüde her gün can çekişiyor ama yaşıyormuş gibi gün geçiriyor. İçini boğan dertlerden nefes bile alamıyor.
P K K Y P G terör örgütünün Suriye'nin kuzeyindeki Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgelerindeki üs bölgelerine saldırması sonucu dört askerimiz yaralanmıştı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yaptığı açıklamada ilk aldığımız bilgilere göre on terörist etkisiz hale getirildi dedi.
Şimdi o gün de e, yaptığımız konuşmayı hatırlarsanız, oradaki yaptığımız çalışmada biz güçlü ve büyük Türkiye'den bahsediyoruz. Türkiye'nin gelişiminden bahsediyoruz. Çalışmalarımızdan bahsediyoruz. Ve terörle mücadele konusundaki Mehmetçiğin başarılarından bahsediyoruz. Ve e, bu çerçevede uluslararası tehdit ve tehlikelerden bahsediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapılan çalışmaları e, Verdiğimiz mücadeleyi anlatmaya çalışıyoruz. Ve gençler de burada slogan atıyorlar. Zaten konuşmamızın devamında da daha sonra yaptığımız konuşmanın devamında da efendim çok açık ve net bir şekilde orada görülüyor ki biz terörle mücadeleden bahsediyoruz. Ülkemize, milletimize karşı yönelen tehdit ve tehlikelere karşı verdiğimiz mücadeleyi anlatıyoruz. Yani konumuzun bu olduğu çok açık ve net bir şekilde görülmekte. Biz e, terörle mücadele dedikçe, sadece bugün için değil, geçmişte buna benzer olayları biz yaşadık. Dedikçe, bu teröristlerin inlerine girdikçe, onların barınaklarını, sığınaklarını başlarına yıktıkça başka yerlerden e, efendim ses geliyor, içeriden ses geliyor. Gerçekten e, bunları hayretle ve üzüntüyle takip ediyoruz. Ve maalesef e, bu konuda e, bazı kişiler, bazı e, e, bölgelerdeki bazı noktalarda bir şekilde bir anlayışsızlık var, bir gaflet var. Efendim burada biz gençlerimizin e, sloganlarından, verdiğimiz cevaplardan böyle başka manalar çıkarmak gerçekten iyi niyetle açıklanamaz. Çünkü olay çok açık ve net bir şekilde başıyla ve sonuna bakıldığında görülmektedir. Bu bir gaflettir, bu bir çarpıtmadır, bu efendim bir e, yanılmadır en hafif tabiriyle. Bizim tek hedefimiz e, ülkemize, milletimize karşı, asil milletimize karşı, masum insanlara karşı silah çeken, ona, teröristlere karşıdır. Hudutlarımızın korunması için, güvenliği için, vatandaşımızın, seksen beş milyon vatandaşımızın güvenliği için biz mücadelemizi azimle, kararlılıkla sürdürmekte kararlıyız. Bunu herkes tarafından bu şekilde bilinmesi lazım. Konu bundan ibaret. Bizim e, bu bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Deniz Kuvvetleri'ne teslim ettiğimiz T C G Anadolu gerçekten e, bizler için, e, silahlı kuvvetlerimiz için, deniz kuvvetlerimiz için, ülkemiz için, milletimiz için büyük bir gurur ve iftihar kaynağıdır. Bunun e, bizim envanterimize katılmasıyla gerçekten silahlı kuvvetlerimizin gücüne güç katıldığını görüyoruz, kattığını görüyoruz. Bunu biz e, tabii sadece kendimiz bilelim değil, aynı zamanda bu gururumuzu, bu heyecanımızı vatandaşlarımızla paylaşmak istedik. Bu nedenle on yedi yirmi üç Nisan tarihleri arasında İstanbul'da e, değerli vatandaşlarımızın e, ziyaretlerini açmış bulunuyoruz. Ve bugünden itibaren de bu çalışmalarımızı, bu ziyaretçilerimizi kabul etmeye başlayacağız. Bunun öncesinde bugün sabah saatlerinde öğleden önce basın mensupları davet edildi. Orada bir basın turu yapıldı. Basın mensuplarına gerekli bilgiler verildi, tanıtım yapıldı. Ve önümüzdeki günlerde de değerli vatandaşlarımızın e, bu gemiyi görmesini, bu heyecanı, bu gururu e, bizimle paylaşmalarını e, arzu ediyoruz. İnşallah bu konuda vatandaşlarımız da gerçekten bizimle aynı düşünce olacaklar. Bu geminin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar büyük olduğunu, ne kadar yararlı olduğunu, ne kadar e, gerçekten yüksek teknolojiye dayalı bir e, hizmet olduğunu. Bu geminin bir özelliği de sadece operasyon değil, sadece savaş değil, aynı zamanda barışçıl amaçlarla da hem kendimiz için, ülkemiz için, vatandaşlarımız için hem de dost ve kardeş ülkelerde, müttefik ülkelerde de ihtiyaç duyulduğunda, doğal afetler gibi durumlarda son derece yararlı hizmetler göreceğini de bilmek lazım, görmek lazım. Bu bakımdan da gerçekten övünüyoruz, gururluyuz, son derece sevinçliyiz.
Bu e, geminin bir başka özelliği de ayın yirmi üçünde, yirmi üç e, Nisan'da hem bayram hem işte bayramın son günü ve bütün bunların bileşeni olarak birleşmesiyle de e, Karadeniz'e doğru gemimiz bir seyir yapacak. Orada da gerçekten e, hava kuvvetlerimize koordineli bir şekilde bir faaliyet gerçekleştirilecek. Bu faaliyete de silahlı kuvvetlerimizin ve ülkemizin gücünü, kuvvetini bir kez daha görmüş olacağız. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Sağ olun. Kolay gelsin.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu seçim programları çerçevesinde Süryani Kadim Meryem Ana Kilisesi'ni ziyaret etti. Soylu konuşmasında birlik ve beraberlik mesajı vererek biz bu medeniyetlerin evlatlarıyız ve burada el ele verip huzur ve barış içerisinde yaşamayı bütün dünyaya örnek bir şekilde gösteriyoruz dedi.
Biz bu medeniyetin evlatlarıyız, e, çocuklarıyız ve burada e, bir e, hukukun nasıl geliştiği e, ve e, nasıl el ele verip e, burada huzur içerisinde, barış içerisinde e, bir hayatın devam ettiğini bütün dünyaya örnek bir şekilde e, gö- gösteriyoruz. E, bir de bence e, belki de en önemli meselelerden bir tanesi şudur. Yani sadece e, birbirimizle işimizin olduğu zaman dilimi değil, e, çoğu zaman birlikteyiz. Bu bizim araba. Tok. T C iki bin gel gel gel. Teşekkür ederim. Başım gözüm.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Antalya'da Dünya Ahıska Türkleri Birliği Akdeniz Temsilciliği'nin düzenlediği iftara katıldı. Dünyanın her yerinde soydaşlarla beraber olduklarını belirten Bakan Çavuşoğlu, Türkiye'de bulunan Ahıska Türklerinin hepsine vatandaşlık vereceğiz dedi.
Ve dünyanın dört bir yanındaki altı yüz bin Ahıskalı kardeşlerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Salgın sırasında da biliyorsunuz tüm dünyadaki Ahıska Türklerine her türlü yardımlarımızı gönderdik. Ziyaettin Bey söylediği gibi Ukrayna Savaşı'nda birinci savaşta da getirdik. İkinci savaşta da yaklaşık altı bin Ahıska Türk'ünü ülkemize getirdik ama Kırım Tatarlarını da geride bırakmadık. Ve Amerika'da Bugüne kadar vatandaşlık alan Ahıska Türklerine vatandaşlık vermeye başladık. Binden fazla Ahıska Türk'ü vatandaşlığını aldı. Ve şimdi Karaçay Türkleri diyor ki, bugün aramızda Amerika'dan gelen Karaçay Türklerin temsilcisi kardeşlerim de var. Son bir dakika kaldı, onu da hemen söyleyeyim. Ama Türkiye'de de yetmiş bin Ahıska Türk'üne vatandaşlık verdik. Türkiye'de olan şu andaki Ahıska Türklerimizin hepsine de vatandaşlık vereceğiz. Analarının ak sütü gibi helaldir. Her zaman yanınızda olacağız. Siz de bizi hiçbir zaman yanımızda yalnız bırakmadınız. Sadece Ahıskalıları değil, Balkanlardaki Türkleri, Kırım Tatarlarını, Irak, Uygur Türkleri dahil, İran'daki Azerbaycan, Azerili kardeşlerimiz, Azerbaycanlı kardeşlerimiz, dünyada nerede kardeşimiz varsa her zaman beraberiz. Bağlı güçlerimiz çok, bağlarımız çok güçlüdür. Daha da güçlendireceğiz. Bu vesileyle sizlere şunu söylemek istiyorum. Sizler her zaman Recep, size destek olan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında oldunuz. Önümüzdeki seçimlerde de Recep Tayyip Erdoğan'ı hep birlikte destekleyeceğiz. Çünkü Türkiye'nin ikinci yüzyılı Türkiye yüzyılı olacak. Tüm Türk kardeşlerimizle beraber Türk dünyasının yüzyılı, Türk dünyasının asrı olacak inşallah. Kadir Gecenizi ve bayramınızı da canı gönülden tebrik ediyorum. Beni aranıza kabul ettiğiniz için de şükranlarımı sunuyorum.
AK Parti Konak İlçe Başkanlığı'nı ziyaret eden AK Parti İzmir Milletvekili adayı Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Altılı Masa'nın bizim yaptıklarımızı hayal dahi edecek kapasitesi yok. İzmir'in vakit kaybetme lüksü ve tahammülü yok dedi.
Perşembe günü İzmir'in huzuruna çıktık. Tüm aday arkadaşlarımızla, tüm teşkilatımızla birlikte on dört Mayıs için ya Allah Bismillah dedik. Ve o gün bugündür hamdolsun gayretle, inançla omuz omuza on dört Mayıs'a doğru yürüyoruz, koşuyoruz. Milletimiz her şeyin en iyisine layık. Gençlerimiz, kadınlarımız her şeyin en güzeline layık. O yüzden seksen beş milyonun her birini ayırt etmeden, ötekileştirmeden hizmete talip olduk. İşte on dört Mayıs'ta da yine aynı ruhla bu memleketin her bir evladını değerli görerek, her bir evladı için üretmeyi, alın teri dökmeyi bir onur bilerek hizmete talibiz. İzmir'de talibiz, Türkiye'de talibiz. Türkiye'nin her bir vilayetinde mahallelerine kadar, ilçelerine kadar üretmeye, Bu ülkeyi daha yukarılara taşımaya talibiz. O yüzden inanıyorum ki bu ak davanın ak mensuplarıyla bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da birliğimizden, beraberliğimizden, kardeşliğimizden taviz vermeden bu millete hizmet yolunda yürüyüşümüzü daha yukarılara taşıyacağız. Eğitimdeki atılımlarımızı, sağlıktaki, altyapıdaki, dönüşümdeki atılımlarımızı, altılı, yedili, sekizli, dokuzlu, onlu masanın bu anlamda maalesef bizim yaptıklarımıza hayal dahi edemeyecek bir kapasitede olduklarını görüyoruz. O yüzden bu memleketin vakit kaybına ihtiyacı yok. İzmir'in hiçbir şekilde vakit kaybetmeye, böyle bir lükse asla ve asla tahammül yok. O yüzden ne diyoruz değerli arkadaşlar? Konak için hemen şimdi. İzmir için hemen şimdi ve Türkiye için hemen şimdi.
Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Önder Aksakal dün özel bir televizyon kanalında Cumhur İttifakı'nı neden tercih ettiklerine dair açıklamalarda bulundu.
Anayasamızın ilk dört maddesinde sayılan hususlar başta olmak üzere bu kurallara riayet edebilecek yapılarla beraber olmayı biz her zaman e, kabul edebiliriz.
Bülent Ecevit de yaşasaydı, Allah rahmet eylesin, çok kıymetli bir devlet adamıydı. Eğer yaşasaydı ve Demokratik Sol Parti'nin onursal ya da genel başkanı olsaydı, Cumhur İttifakı'nda olur muydu?
Bence olurdu.
Partisinden istifalar olduğu iddialarına yanıt verdi.
Her siyasi partinin yönetim şekli vardır, tüzüğü vardır. Bir siyasi partinin mensubu, bizim tüzüğümüze göre de böyle, başka partilerin de muhtemelen öyledir ve olduğuna inanıyorum. Bir başka partinin adayını destekleyemez. Eğer destekleyecekse bu partiden istifa edip o partinin yanında olması gerekir. Bu doğal olanı budur.
Türkiye'de Kürt sorunu olmadığını dile getirdi.
Kürt sorunu dediğiniz zaman Kürt sadece Diyarbakır'da mı yaşıyor? İstanbul'da Kürt sorunu var mı? İzmir'de var mı Kürt sorunu? Konya'nın Cihanbeyli'sinde var mı? Kulus'unda var mı? Adana'da var mı? Hayır. Neden Diyarbakır'da Kürt sorunu var ya da Batman'da var, Şırnak'ta var? Bu bir Kürt sorunu değil. Bu emperyal sistemin o bölgedeki insanların kimliklerini kullanarak Türkiye'yi bölme stratejisinin bir parçasıdır.
Aksakal seçimin ilk turda bitmesi gerektiğine dikkat çekti.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı dış dünyaya karşı güçlü görünmek durumundadır. Bu güç nereden kaynaklanır? Halkından aldığı destekle. Dolayısıyla birinci turda seçilmelidir Cumhurbaşkanı.
Değerli izleyenler, ana haber bülteninin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşünceye dek sevgiyle, huzurla kalın. İyi akşamlar.